Merhaba, S P üç yüz bir W A Wi-Fi destekli alarm panelimizi e, mobil aplikasyon üzerinden telefonumuza ekleme ve yine mobil aplikasyon üzerinden Wi-Fi ağına dahil etme e, şu şekilde olmaktadır. Öncelikle dikkat etmemiz gereken telefonumuz da e, Wi-Fi ağdan internete e, çıkması lazım. Yani paneli hangi Wi-Fi ağına dahil etmek istiyorsak panelimiz de internete o Wi-Fi ağından çıkacak. Öncelikle buna dikkat etmemiz gerekiyor. Ondan sonra e, Android kullanıcıları Play Store'dan, iPhone kullanıcıları App Store'dan Spy Alarm V iki uygulamasını telefonlarına indirecekler. Ee, eski bir versiyon Android telefonlarda bazen Play Store'da e, Spy Alarm V iki uygulaması çıkmayabiliyor, gözükmüyor. E, böyle bir durumda karşılaşırsanız hanelektronik nokta com nokta tr'ye girersiniz. Oradan arama butonuna üç yüz bir yazıp ürününüzü bulursunuz. Ürününüzün içeriğinde yazılımlar kısmında zaten iki bin yirmi versiyon Spy Alarm V iki e, Android uygulaması A P K dosyası var. Oradan direkt telefonunuza indirebilirsiniz. Telefonunuza indirdikten sonra uygulamayı açıp şuradan önce bir çıkış yapayım. Uygulamayı açtığınızda bir kullanıcı kaydınız zaten varsa daha önceden o mail hesabınız ve şifrenize giriş yapabilirsiniz. Ama daha önceden bir kullanıcı kaydınız yoksa kullanıcı kaydına tıklayıp buraya bir mail hesabı ve bir şifreyle kayıt oluşturacaksınız. Ondan sonra o mail hesabıyla giriş yapacaksınız. Şimdi e, paneli telefonumuza ekleyeceğiz ve Wi-Fi ağına dahil edeceğiz. Bunun için cihaz ekle butonuna basıyoruz. Panelimizde de e, kullanıcı şifresiyle kullanıcı seviyesinde menüye sokalım. Tabii şuradan çıkalım.
Şifreyi giriniz.
bir iki üç dört kullanıcı kodumuz. Panelimizi kullanıcı seviyesinde menüye soktuk. Önce ne yapacağız? E, paneli telefona ekleyeceğiz. Bunun için Q R kodunu okutmamız gerekiyor. Panelimizin Q R kodu bu. Uygulamamızı açıyoruz. Cihaz ekle diyoruz. Q R kodunu okuttuk ve ekledik. Tabii şu anda panel internete çıkamadığı için çevrim dışı durumunda. Onu e, Wi-Fi'ye dahil edeceğiz. Bunu yapmak için yine e, panelimizi Q R kod menüsünden çıkaracağız. Wi-Fi yapılandırma menüsüne sokacağız.
Şifreyi giriniz.
Smart Config satırını onaylayacağız. Şu yazıları ekranımızda gördükten sonra eklediğimiz panelin üzerine bir kere tıklıyoruz. Akıllı Wi-Fi ayarlarına tıklıyoruz. Zaten modemimizin ismi burada var. Telefonumuz aynı modemden internete çıktığı için. Ama tabii şu anda e, Wi-Fi biraz zayıf çekiyor benim videoyu çektiğim yerde. E, belki biraz gecikme yaşayabiliriz ağa dahil ederken. Buraya panelimizin Wi-Fi modemimizin şifresini yazıyoruz.
Yapılandırmayı başlat diyoruz. Sonrasında panelimizin ekranını takip edelim. Burada Wi-Fi yapılandırma başarılı diyecektir. Tabii Wi-Fi, e, güzel, kuvvetli çektiği yerde şimdiye kadar normal şartlarda derdi. Evet, biraz gecikmeli de olsa şu anda Wi-Fi yapılandırma başarılı yazısını gördük ve onayladık. Gördüğünüz gibi Wi-Fi'nin üzerindeki çarpı işareti gitti. Panelimizi ekledik ama zayıf çekiyor. Ee, bakalım uygulamada panel. Şuradan çıkalım. Evet, online pasif durumda.
Sistem, ev içi kurulum, alarm devrede.
Panelimizi kurma ve kapama işlemini gerçekleştirdik.
Sistem, alarm devre dışı.
Wi-Fi yapılandırma, e, işlemi bu kadar. Bazen, e, Wi-Fi çekmesine rağmen, e, modem şeyde uygulamada yine çevrim dışı gözükebiliyor. O gibi durumlarda panelin yine, e, network ayarlarına girersiniz. Şöyle göstermeye çalışayım size. Bu sefer admin seviyesinde sıfır bir iki üç dört beş şifresiyle network ayarlarına girip öncelikle D H C P'yi pasif etmemiz lazım.
Şifreyi giriniz.
Sıfıra basıyoruz. Kapatıyoruz. Sonrasında, e, tercih edilen D N S, buraya dört tane sekiz gireriz. Yani Google D N S girmemiz gerekecek. Alternatif D N S'e de sekiz sekiz dört dört kaydettikten sonra yine D H C P'yi etkin edebilirsiniz. Evet. Ee, Wi-Fi tabi biraz, e, zayıf çekiyor. Bazen tam full gibi gösteriyor ama, e, gerçekte biraz zayıf burada. E, telefonu Wi-Fi, e, ağına dahil etme işlemi bu. Ama bazen bu Spy Alarm V iki uygulamasında, e, akıllı Wi-Fi dedikten sonra, e, o modemin ismi çıkmayabiliyor. Bazı telefonlarda, e, bu çıkmayabiliyor. Eğer o sıkıntıyla, e, karşılaşırsanız yine, e, hanelektronik nokta com nokta t r'de, e, üç yüz bire girin. E, yazılımlar kısmında bir de Spy Panel uygulamasını göreceksiniz. Şu uygulama. Spy Panel uygulamasına girersiniz. Cihazı yine, e, Wi-Fi yapılandırmada Smart Config ayarına soktuktan sonra buraya Wi-Fi butonuna basarsınız. Renkli ekran host dersiniz.
E, burada normal şartlarda çıkacaktır. Ben de Alarm V iki uygulamasında çıktı. Burada çıkmadı gördüğünüz gibi. Bazen tam tersi olabiliyor. Burada e, şeyi, modemin ismini gördükten sonra Wi-Fi şifresini, modeminizin şifresini yazıp yapılandırmayı başlat dediğinizde buradan da bu uygulama üzerinden de e, şey ekleyebiliyorsunuz. E, Wi-Fi ayarını ekleyebiliyorsunuz panelinize. Kolay gelsin.